Herkese yeni videodan selam. Bugün Hanoi'de sadece hafta sonu kurulan büyük bir gece pazarını göstermek istiyorum. Etraf bu şekilde. İçeride fiyatlar nasıl, neler satıyorlar onu göstermek istiyorum. Hadi hep beraber gidelim bakalım. Hanoi'de, Vietnam'da gece pazarında neler satıyorlarmış. Burası orta bir alan aslında. Baştan başlıyor ama biz buradan bir girelim. Sonra etrafı dönelim. Bakalım burada neler satıyorlar. Ürünlerin fiyatı nedir? Onları size göstermek istiyorum. Çantalar, kıyafetler vesaire var. Takı işleri var. Baya böyle. Bunlar made in Vietnam mı acaba? Baya böyle güzel görünüyor. Takılar vesaire. Hi, how are you? <laughs> Thank you. <laughs> Bunlar, this is made in Vietnam. Made in Vietnam.
Sorry, no, this one stainless steel, this one uh, silver, this
No, I mean made in Vietnam.
made in Vietnam here.
Vietnam, all is from... No.
Cái cái này vừa chưa?
It's okay, thank you. Vietnam'da mı üretiliyor dedim. Kadın tam anlamadı. Bunlar silver, gold falan dedi. Böyle gözüme çarpan enteresan bir şey olursa onu göstermek istiyorum size. Normal bunlar takı, tuk, tuku işler. Yani bunlar normal tüm gece pazarlarında görebildiğimiz şeyler. Eğer böyle ilginç bir şeye denk gelirsem size göstermek istiyorum. Bu arada Vietnamlılar, gençler daha doğrusu, abi gerçekten böyle şey ürünleri giymeyi seviyorlar. Marka, çakma marka ürünleri giymeyi seviyorlar. Gucci'sinden tut diyor bilmem neyine kadar. Adamlar bunları giymeyi seviyor. Bizde genelde şey vardı ya, biz Nike ya da Adidas falan en fazla çakma ürün giyersin ama bunlar en üst markayı falan giyiyorlar. Böyle etrafı göstereyim bak. Christian Dior bilmem ne. Yani bayağı şey. Adamlar bayağı çakma ürün satıyor. Christian Dior'dan tutun da Gucci'sine kadar. Burada çantalar elli. Yani bunlar iki dolar. iki dolar. Şöyle çakma Prada bir ürün iki dolar. İşte Gucci'sinden şeyine kadar. Bunlar iki dolar bu şekilde. Come on. Bu da buranın galiba en büyük çakma pazarı olabilir. Öyle tahmin ediyorum.
Bakalım içeride böyle ilgimizi çekecek bir şeyler olacak mı? Merak ediyorum. Şöyle ilginç bir şey bulsam fiyatını falan sormak istiyorum. Mesela parfümler. Bunlar da hep çakma ürünler ama fiyatları ne kadar bilmiyorum. Erkek cüzdanları falan var. Bu şekilde. Bu şekilde. How much this one? For example, this one. two fifty. How much is dollar? Like ten dollar, yeah?
Uh, ten dollar.
Böyle bir erkek cüzdanı on dolar. Come on. Tabii gözlükler. Kendime bir tane almayı isterdim ama abi gözlük seviyorum ya. Şöyle. Nasıl oldu? İyi duruyor mu? Bakmam lazım. Fena değil. <laughs> How much is for one? How much?
Fifty.
fifty. Two dollar like iki dolar gibi bir şey yapıyor bu. Yakıştı.
哇，哎，
Yeah, looking good. Your clothes or glass is nice, nice.
Nice, nice.
fifty, yeah, two dollar. Come on, come on. Aslında bende bir gözlük var. O kırık. Bir gözlük alsam fena olmazdı aslında. Bakın burada hemen şu çantanın fiyatını sormak istiyorum. How much for this?
One fifty.
one fifty, like how much dollar?
Uh, seven dollar.
Seven dollar. Böyle bir çanta yedi dolar. İçini açalım. Şimdi poşet falan var ama şu şöyle bir çanta yedi dolar. Küçüğünü soralım bakalım. Küçüğü ne kadar? How much is small one?
One hundred.
one hundred, like four dollar, yeah?
Mm, five dollar. Five.
Five dollar. Küçüğü beş dolarmış. Büyüğü yedi dolar. Şöyle bir sırt çantası sormak istiyorum. How much is this?
One fifty.
one fifty. Bu da yedi dolar. beş dolar yedi dolar arası değişiyor. How much is maximum price? You don't know. Okay, thank you. Come on. En yüksek fiyatını sordum da bilmiyorum dedi. Çantalar beş dolarla yedi dolar arası değişiyor. Küçük çantalar beş dolar.
Nó là mộc một trăm phần trăm, tức là công của nó lên rất là nhiều để
Chopstickler.
Chopstick.
Aa, artık bunlara alıştığım için Türkiye'deki şeyi de kavrayamıyorum. Kaşık kültürüne çok artık uzağım. beş yıl Asya'da kalınca çok böyle rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Büyükleri de var bu şekilde. Genelde bunlar turistler için büyük ihtimalle. How much is for one? This one?
Uh, this one uh, combo, com, combo and uh, one hundred seventy.
Bu şekilde. one hundred seventy. Böyle bir şey yüz yetmiş Vietnam donguna tekabül ediyor.
Sorry.
Thank you. Thank you. yedi dolar otuz sent falan. Aslında hatıra almak için alınabilir. Ama maalesef ben alam Thank you so much. Ben alamıyorum çünkü çantada hiçbir şey taşıyamıyorum. Uzun süredir de eve dönmediğim için böyle ufak tefek hediyelikler gördüğüm zaman almak istiyorum ama alamıyorum maalesef.
Đi bao giờ có đủ tiền ăn mua nhá.
İşte benim sevdiğim kolyeler. Abi çok seviyorum doğal taşları falan filan ama bu taşlar bende bir tane var. Bilenler bilir, sürekli boynumda taşıyorum. O Tayvan'dan aborjinlerden kalma bir hatıra. Bir arkadaşım vermişti bana. Seviyorum aslında böyle lokallerden böyle bir hediye aldığım zaman onu şans olarak taşımayı seviyorum. O bana verdikleri kolye de gerçekten iyi bir kolye. Şurada şöyle bir şey var. Buraya gelip buradan boyama setleri alıp ya da bu şekilde çocuklar bunları boyuyorlar abi. Bunu boyadıktan sonra kendiniz de götürebiliyorsunuz. Bu sizin oluyor. Hi, how are you? Sen ne kadar tatlısın. Bunları boyuyorlar abi. How much did you pay for this? How much? How much? fifty. fifty. Böyle bir şeye elli, yani yaklaşık iki dolar küsür bir şey. Hi, how are you? iki dolar veriyorlar. Daha sonra bunu kumbara olarak kullanabiliyor. Bunlar alçıdan yapılmış. Bu şekilde alçıdan yapılmış heykeller. Sonra çocuklar da burada. Abi çok ucuz. otuz ile elli dong arasında başlıyor. Yani o da iki dolarla iki dolar falan. iki dolara böyle bir şey satın almak bence çok ucuz. Alçıdan yapılmış hepsi. Böyle bir yer, böyle bir dükkan. Hemen yol üstünde, pazarın olduğu yerde.
Aa, bu şeymiş. Böyle bir şeyin fiyatı ne kadar? Ya bazen işte sürekli böyle geziyorum ya. Eve de uzun süre dönmediğim için böyle ufak tefek hediyelik eşyalar almak istiyorum ama maalesef alamıyorum. Çantada da taşıyamıyorum. Bir süreden sonra ağırlık oluyor. Öyle. Dediğim gibi bir süreden sonra da ağırlık oluyor. Ama çok istiyorum hani her gittiğim ülkeden ufak tefek hatıralar alıp saklamayı ama maalesef öyle bir imkanım olmuyor. Bakın burada magnet var. En fazla işte böyle yanıma birer tane her gittiğim ülkeden magnet alabiliyorum. Bu kadar. Başka aldığım ekstra hiçbir şey yok. Pazar bu şekilde, büyük ihtimalle sonuna doğru geldik. Şuradan sonra yol bitiyor. Size ilginç bir şey daha göstermek istiyorum. Pazarda köpek satıyorlar. How much is price? Hi. How much?
Ba nghìn.
Huh?
Ba nghìn.
How much? How much?
Ba nghìn.
Huh?
Ba nghìn một con.
I don't understand. Neyse, kadın konuşmak istemedi. Büyük ihtimalle videoya çekiyorum diye fiyat falan da söylemedi. Vietnamca konuştu, geçiştirdi yani. Burada da pazarın sonundayız. Burası pazarın sonu. Bunlar çekirdek çay yapmayı çok seviyorlar. Burada fiyatlar var. Kanka fiyatları göstereceğim. Fiyatlar bu şekilde. Görünüyor mu bilmem. Buradan daha iyi görünür. Aynen. Kokonat otuz beşten başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Böyle yol ortasında bir yerde. Vietnam'da insanlar seviyor böyle sokakta oturup takılmayı, eğlenmeyi. Ha? No no thank you, thank you. I just recording. It's okay. Pazar bu şekilde. Bu ayakkabıları sormak istiyorum. How much is for one? How much is for one? This?
One size for man and lady.
Okay, doesn't matter. Can I know price?
Two fifty.
two fifty. How much is this?
Same.
All is two fifty.
Ờ.
iki yüz elliymiş. How much is like dollar? Yeah. Dolar olarak ne kadar diyorum da iki yüz elli, ben buraya bir yere yazarım. Akun akun. Okay. Do you know? Aa, yirmi dolarmış. Buradaki ayakkabı modelleri yirmi dolar. Bence çakma bir ayakkabı için yirmi dolar çok fazla. Bilmiyorum tabi. Kişiden kişiye değişir.
Kanka pardon. Kanka pardon. Burada da yine cüzdanlar, şekilli cüzdanlar. Bu biraz deriye benziyor. How much is price? Hemen. Aa, buraya yazmış, tamam. elli K, seksen K. How much? elli, elli. elliden seksene çevirmiş daha sonra. Bu şekilde. Derisine dokunduğunuz zaman aslında güzel görünüyor. Kaliteli görünüyor. E, elli, elli, okey, elli. Derisine dokunduğunuz zaman kaliteli hissediyorsunuz. seksenmiş. seksen ne kadara tekabül ediyor? Buranın para birimine tam olarak alıştım diyemem. Hala çözemedim ama bildiğim bir şey var. yirmi üç bin dört yüz bir dolara tekabül ediyor. Ha, bu şekilde teyze burada tatlı bir şeyler satıyor. Gece pazarında her şeyi bulabilirsiniz. Hi, how are you? I like your clothes. Very traditional. It's good. Arkadaşları el salladı. Diğer kadın no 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 falan yapıyor. Teyze hiç sıkıntı yok. It's okay. It's fine. <laughs> Neyse devam edelim. Burada da aynı şekilde alçı boyuyorlar. Çok iyiymiş ya. Bu sistemi kim bulmuşsa vallahi helal olsun. Zekice. Bu dayılar da bu arada sizi alıp şehir merkezinde gezdirip istediğiniz yere bırakıyor. Bir nevi tuk tuk işini görüyor. Tabi bu insan gücüyle çalışıyor. Arada fark var. Kesinlikle kullanmadım. Kullanmayı da tavsiye etmiyorum. Az önce gördünüz değil mi? Bakın bu yerdeydi. Bir anda polis gelince kalkmaya başladı. Çocuk çok dileniyordu yerde. Bilmem. Çok böyle ilginç bir şey bulamadım. Size göstermek isterdim ama normal gece pazarı. Yani Kamboçya'daki, Laos'taki gece pazarından hiçbir farkı yok bence. Tabii fiyatlar illaki ülkeden ülkeye değişiyor. Vietnam'da bir, bir tık daha pahalıdır diye düşünüyorum. Burada görüyorsun değil mi? Trafiği hiç takan yok. Allah'a emanet gidiyorsunuz. Burada teyzemiz J B L ürünlerini satıyor. Acaba fiyatları ne kadar merak ettim. How much for this?
Two hundred thousand.
two hundred? two hundred. This one?
Three hundred.
And this one?
Three hundred seventy.
iki yüz yetmiş. iki yüz, iki yüz. two hundred, yeah?
Two hundred.
two hundred, two hundred seventy.
Two hundred, three hundred seventy.
Ah, this three hundred seventy.
Yeah.
Bu üç yüz yetmişmiş. Bu iki ufak olan iki yüzmüş.
Nasıl acaba? Can I? Can I? Can I? Bakabilir miyim dedim. Adamı da yormak istemiyorum ama. Cihaz bu şekilde. Aslında elinize aldığınızda da belli oluyor çakma olduğu. Normalde J B L ürünleri daha ağır olur. Bende var ufak bir tane. Böyle bir şey iki yüz dong. Bu şekilde. Tabii çakma olduğu çok belli abi. Come on. Acaba bu kulaklıklar ne kadar? Bu üç. Bende, bende var bir tane bundan. How much is for this?
three eighty. three hundred eighty.
three hundred eighty. How is the quality?
Uh, you can listen six uh, hour.
Six hour.
Yeah.
altı saat boyunca müzik dinleyebilirsin diyor. Bu şekilde. Thank you so much. Bye bye. Yani aslında paranız varsa gerçekten hiçbir şeyin çakma ürününü tavsiye etmiyorum. Çünkü bir süreden sonra bozuluyor abi, o parayı boşa vermiş gibi oluyorsun, anladın mı? En azından garantili ürünü gidip sorabileceğim bir yer var. Bilmiyorum, bir söz vardı. Neydi o söz? Çakma ürün alacak kadar zengin değilim. Bu sözü kim söylemişti bilmiyorum ama böyle bir söz vardı. Burada da yine geleneksel Tayland'da çok meşhur bu şortlar, üstler çok renkli. Bunlardan birini giymiyorsanız zaten siz Asya'ya gelmiş sayılmıyorsunuz. Birçok turist de var abi. Turistler gerçekten bunları giymeyi seviyor. Ben beş yıldır burada olduğum için kendimi artık turist olarak görmüyorum. İlk geldiğimde de hiç giymedim ama bilmiyorum. Teyze ya, canım benim. Burada Vietnam'ın eski paralarını satıyorlar. Bu şekilde. Hi. How much for this?
Twenty thousand.
twenty thousand. twenty thousand. Ay. yirmi bin. Aynen yirmi bin galiba. Burada koleksiyon severler. Bu videoyu abim izliyorsa büyük ihtimalle bana şey diyecektir. Niye oradan bir tane getirmedin, niye almadın bana diye. Abim bayağı para koleksiyonu yapıyor. Para koleksiyonu yapanlar sever. Benim ilgi alanıma girmiyor ama her gittiğim ülkeden abim için ve birkaç arkadaşı için böyle ufak ufak paralar alıyorum yanıma.
Bu şekilde. Son otuz iki saniye kaldı. Ben videoyu büyük ihtimalle telefonumla kapatacağım. Çünkü bitmek üzere. Görüşürüz. Video buraya kadardı. Elimden geldiğince size pazarı göstermeye çalıştım. Aslında böyle çok ilginç bir şeye denk gelmedim. Hanoi'deki son günümü de değerlendirmek istedim. Size pazarı göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim.